Hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuzun konusu akıl, düşünce ve bilim ilişkileridir. Akıl ve düşünce daima mevcut olanlardan öncekini arar ve sorar. Buna göre de zaten dünya fiziki alem ve madde var olmadan, yani evren var olmadan önce ne vardı diyor. Aklın bu dediğini boş ver ve önemli olan sonrakilerdir diyenler aklımızı ve düşüncemizi kandırmak ve bizi yanıltmak ve en temel akli dayanağı yok saymak için öyle söylerler. Demek ki amaçları kötüdür ve beyin yıkamaktır ve doğru düşünmemizi engellemektir. Halbuki inançlıların aklı, düşünmesi ve metafiziği var olmadan onların fizikleri, maddeleri ve bilimleri de var olmaz ve hiçbir temel anlamı ve izahı da olmaz. O halde ben sadece bilime inanırım demek şaşırtıcı ve şaşırtmalı bir önermedir. Çünkü bilim ne inancı var edebilir ne de yok edebilir. Ne yaratanı bulabilir ne de yoktur diyebilir. O halde ben sadece bilime inanırım demek şaşırtıcı ve şaşırtmalı bir önermedir. Öyleyse inanç konusu mecburen ve mutlak olarak maddeden önceki akli, düşünsel ve bilgisel bir konudur. Ben sadece bilime inanırım diyerek inancı maddeye bağlayanlar sadece konuları ve kavramları karıştırıyorlar. Ve bu sadece yanıltmak için olan bir hiledir ve anlamsızdır. O halde din ve inanç konusu maddeden önceki ve maddeyi aşkın kavramlar olduğundan akıl, düşünme ve ezeli bilgiyle alakalıdır. Zaten evren ancak ezeli bilgiyle intizamlanarak var olmak zorunda kaldığından bu bilgi de maddeden mecburen öncedir ve mecburen akli bilgiye ve ezeli varlığı bilmeye mecbur edendir. Aynı zamanda düşünce ancak bununla temellendiğinden dolayı bu mutlak temel dayanak ve mutlak temel doğru, dini doğrulardır ve ispatlardır.
İkincisi ise bilim zaten aklın kabul ettiği ezeli bilgiyi ve intizamlı formülleri kabul etmek zorunda kalan düzenli formlar ve düzenli formüller olduğundan bilim yine bu formülleri sayesinde ancak akli bilgisel doğru düşüncenin kabul ettiği ezeli varlığı, ezeli bilgiyi ve dini doğrulamak zorundadır. Ve bunu bilmek zorunda kalıyor. O halde aklınıza, düşüncenize ve evreni intizam etmiş olan önceki bilgiye inanacağınıza maddeselciliğe ve bilime inanın diyenler demiş oluyorlar ki gözünüze sadece inanın, lakin sakın aklınıza ve düşünmenize inanmayın. İşte aslında bize bunu demiş oluyorlar. Esas akılsızlar da kendileri oluyor o zaman. Yani ne dediğini bilmeyenler ve düşünmeyenlerdir aslında. O halde ben sadece bilime inanırım demek, maddeden başka bir şeye inanmıyorum demek anlamına geliyor. Akıl, düşünme ve ezeli bilgiye, evreni intizam etmiş bilgiye ve aklın mecbur ve mahkum olduğu ezeli dayanak olan ezeli varlığa inanmamaktır. Kendini kandırmış olmaktır böylece. Hem de sadece maddesel bir kandırmadır ve mantık dışıdır. Zaten esasen bilim ne Allah'ın varlığını konuşabilir ne de yokluğundan bahsedebilir. Lakin intizamlılık formüllerini ve formlarını göstererek evreni yaratanın ezeli bilgi sahibi bir varlık olduğunu işaret etmek zorunda kalıyor. Çünkü ezeli ön bilgi ancak ezeli bir varlıktan gelebilir. Zira bilgi önce varlığın bir özelliği ve sıfatıdır. Çünkü varoluş kavramı ezelidir, bilgiden ve ezeli bilgiden de önceliktir. Çünkü önce varlık var olmazsa hiçbir şey var olamaz. O halde biz neden önce binanın temelini yok sayma gibi bir hataya düşerek önce ezelileri, öncelikleri ve temel dayanakları haşa yok sayacakmışız? Hem de önce bunların varlığını aklen ve düşünsel, mantıksal olarak var olduklarını bilmek mümkün ve zorunlu iken.
Demek ki inkarcıların aklı, bilgi ve düşünce aleyhindeki söylemleri aynı zamanda din ve inanç aleyhindedir. Yani sadece akıl, bilgi ve doğru düşünceyi bilimden, maddeden önceleştirmek ve düşüncede, inançta da temellendirmek zorundayız. Bu zorunluluk da olumlu, makul bir zorunluluktur. Lakin inkarcılığın bilimciliğe sadece inanıyorum demeleri düşünmeye inanmadan maddeselciliğe sadece inanmak olduğundan noksan ve akıl dışı, düşünce dışı bir inançtır. Demek ki gayeleri sadece din, akıl ve düşünme inkar etmedir. Ve bu bir hakikat ve haklılık değildir. Aksine bir şekilde dinle ve düşünceyle çatışma, inatlaşma ve ideoloji gütmedir. O halde akıl edenler, düşünenler ve ezeli bilgi önceleştirenler ve mantıksal düşünenler için bilimin bütünü mutlak doğrulu formlar ve intizamlara dayandığından ve formüllere dayanmak zorunda olduğundan dolayı ezeli bilgi olan dini bilim doğrulamaktadır. Yani dolaylı yoldan bilim dini zaten doğrulamak zorunda kalıyor ve bundan kaçamıyor. Yeter ki aklımızı, düşünmemizi ve ezeli bilginin önce temel dayanaklar olduğunu kabul edelim. Ve sonralıklarla maddelerden önce en öncelikleri ezeli bilgi, ezeli varlığı ve doğru düşünmeyi önceleştirelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.